Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayının son on günü için niyet ettim. Sevgiye, sağlığa, bolluk ve berekete, sizi mutlu edecek olan her şeye siz de güzel dileklerinizi tutun. Fincan için, sonra tabak için de isteyeceğim. Bütünün hayrına olsun. Şöyle bir fincanı göstereyim size. Güzel enerjiler bizi bulsun. Neyse haliniz çıksın falınızda diyerek başlayalım yorumlamaya. İş, aşk, kariyer, sağlık, aile konu başlıkları altında yorumlamak istiyorum. Çıkan şekillere göre e, yorum yapıyoruz. Bunlar öngörüdür. Sezgilerimize e, dayanarak öngörülerde bulunuyoruz. Tabii ki geleceği Allah'tan başkası bilemez. Sonuçta fal, yani kahve falı. Evet, birkaç gündür kafanız karışık ve kendinizi gergin hissediyorsunuz. Uykusuzluk, baş ağrısı olabilir. Karışık rüyalar görüyor olabilirsiniz uyuduğunuz zamanda. E, bu dolunayın etkisiyle de olabilir. E, şurada birisiyle ağız dalaşına e, girmişsiniz. İlişkisi olanlar, yani duygusal bağınız olan kişilerle kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz ve tartışmalar çıkıyor aranızda. Karşı tarafta e, yeter artık diyebilir, e, bıkkınlık yaratabilir. E, buna göre dikkatli olun. Bu aralar negatif duygular içerisinde olduğunuzu görüyorum. E, bunu karşınızdakilere de yansıtıyorsunuz. Eğer sürüncemede olan bir ilişkiniz varsa, e, flörtünüz, e, bitişler söz konusu olabilir, gündeminize gelebilir. Bazı kova kadınlar için de hamilelik e, söz konusu, bebek bekleyenler güzel haberi alabilirler. Bakın şurası karışık. Son zamanlarda bazı kovalar için işler yolunda gitmemiş olabilir ve beklenmedik durumlarla da karşılaşmış olabilirsiniz. Ama e, fincanınız size ne diyor? Geriye bakmak yok diyor. Kimileriniz bağımsız bir şekilde kendi başınıza hareket etmek ve bir şeyleri e, oldurmaya çalışıyorsunuz. E, ancak yanınızda olmak isteyen insanlar var. Size sevgiyle yaklaşanlar var. Bunlar Bunlar size destek vermek istiyorlar. E bunlardan destek almanızda da hiçbir sakınca görünmüyor fincanınızda. Yalnız e, bilmelisiniz ki şunu, e, artık kendiniz için yaşamanızın gerektiğini de anlayın. Bunun vaktidir canlarım. Başkaları için yeterince düşünüp akıl verip hareket ettiniz. Artık sıra sizde. Size iyi gelmeyen durumlardan ya da kişilerden uzaklaşın ve hayatınıza farklı bir açıdan bakın. Ve bir kısmınız e, uzaklaşmayı seçtiyse E, taşınmayı da seçmiş olabilir bazılarınız. Bu değişikliğin size iyi geleceğini e, düşünseniz de bazıları için diyorum. E, problemleri çözmekten çok kaçmayı tercih ediyor diye de düşünebilirsiniz. Bunların hiçbirisi size uymuyorsa o zaman sizler yenilik isteyen bir ruhsunuz ve sizi yeni arayışlar peşinde koşan biri olarak görüyor olabilir çevrenizdekiler. Yani çevreniz sizi genel anlamda ya da bu aralar yükü ağır, üzgün ve kırılgan bir yapıda görüyor olabilir. Belki de bazılarınız geçmişe set çekmiştir ya da e, mücadele vermekten e, bıkmış olduğunuz bir konu vardır. İş olabilir, ilişki olabilir, aile olabilir, e, bazılarınız gurbette olabilir. Bu gibi sorunlar varsa çevreniz sizi bu durum neticesinde yorgun görüyor e, diyebilirim. Ve bir kısmınız uzaklaşmayı e, seçmiş olabilir bu yüzden. Yani sonuç olarak planlı çalışırsanız, çaba harcarsanız e, istediklerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Yolunuz açık görünüyor fincanınızda. İlişkiler konusuna gelecek olursak, bazılarınız eski ilişkilerinizle ilgili karar verme aşamasına geliyorlar. Ya devam ya tamam. Bazılarınız ise yeni tanışmalar, e, yalnız olanlar özellikle yeni kişilerle tanışacaklar. E, bu durumda sosyal gruplar içerisinde arkadaşlarınızla ilgili konularda duygusal e, yoğunlaşmalar olabilir e, veya stresler devreye girebilir. Burada yine birinin desteği çıktı. Yaşadığınız strese rağmen bir kişinin desteği çıktı yine fincanınızda. İsminde A ve L harfi olabilir. Evet, şimdi tabağınıza bakalım sevgili kovalar. E, tabak içinde dilek tutun. Hemen ben başlayayım üstten yorumlamaya. Evet, akış gayet güzel. Sosyal çevrelere giriyorsunuz. Yeni kişilerle tanışıyorsunuz. Yeni arkadaşlıklar edebiliyorsunuz. E, gayet iyi gidiyor tabağınız. Aile ilişkileriniz gayet iyi. Tabak genelde aileyi temsil eder. E, onların bakımıyla ilgileniyor olabilirsiniz. E, kariyerinizle ilgili de bazı noktalar var. E, fazla sorumluluk getirecek gibi görünüyor burada size. Bu sorumluluklar sizi zorlayabilir sevgili kovalar. Tek bir kişinin sana inanmasına ihtiyacın var, o da sensin. Bakın, dileğiniz, tabak için tuttuğunuz dileğiniz gerçekleşiyor ama bir yola gideceksiniz. Ee, kısa bir yol, iş hayatı da olabilir bu ya da aniden gelişen bir yolculuk da olabilir. Ne diyordum? Ee, kendinin en büyük destekçisi sen olduğun sürece Hak ettiğin seni bulacak. Evet, burada tabak ne diyor sana? Bekle, mutluluk gelecek, hak ettiğin yaşam gelecek, her şeyi düzelecek, bekle diyor. Bakın şurada dağın eteğinden zirveye tırmanan bir kişi var. Hemen yanında maymun var, kem gözlü, iki yüzlü insanlar sizi engellemek isteyen, başarınızı kıskanan biri var. Bakın burada kuş var, güzel haberler var. E, zirveye tırmanıyorsunuz ve e, önü gayet açık, aydınlık. E, sonuç gayet güzel olacak. Çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyebilirim. Tabağı ters çevirince neler görüyorum? Bakın, mutlu olmak istiyorsan beklenti içerisinde olma. Bir şeylerin gitmesine izin ver. İnsanları düşünme. Yani seni aşağı çeken, başarını engelleyen, seni huzursuz eden eşya olsun, insan olsun, bunlardan uzaklaş. Fincanında da zaten aynı durum çıktı. Kimsenin, şurada bir ayrılık gördüm o yüzden diyorum. Kimsenin eksik sevgisine, eksik ilgisine katlanmak zorunda değilsin. İçinde senin tarafından keşfedilmeyi bekleyen kocaman bir dünya var sevgili Kova. E, kıymetini bilmeyene, yeteneksiz insanları beklemek yerine e, bugün kendi büyülü yolculuğuna çık. Bakın yolun aydınlık. E, tabağın bu tarafı tamamen aydınlık. Bakın ilişkisi kötü gidenler için diyorum. Ayrılmak normal. İlerlemek normal, e, boşanmak da normal, e, hayır demek normal, yalnız olmak da normal, baştan başlamak da normal. O halde normal olmayan şey ise mutlu olmadığın, sevilmediğin ve değerli görülmediğin yerde kalmak. İşte bu normal değil. Ne demişler? E, zaman ilaçtır. Bakın şimdi şurada. Hiçbir eczanede <laughs> zaman satılmaz ama ilaçtır. E, boşuna söylememişler. E, bütün taşları gün geçtikçe yerine oturtandır zaman. Hepimizin hayatında boğuştuğu sıkıntıları, dertleri var. Herkesin acısı kendine büyük gelse de hiçbirimiz kaldıramayacağımız bir acıya sahip değiliz. Bir gün hepsini yenerek iyileşeceğiz. Her zaman dimdik ayakta durun. Mutlu olmak istiyorsan beklenti içine girme. Akıl sağlığına, ruhsal mutluluğuna, fiziksel ve parasal başarına odaklan. Bir şeylerin iyi gitmesine izin ver. İnsanları düşünme, kendine odaklan. Sevgili kovalar. Evet, tabak falınız gayet güzel çıktı. Hayatınızdaki sıkıntılar uzaklaşıyor, son buluyor. Ee, sana hizmet etmeyen, bitmesi gereken ne varsa bir bahaneyle hayatından çıkacak. Ya sen çıkaracaksın ya e, kader kendisi çıkacak. Ee, yaşadıkların aslında tesadüf değil sevgili kova. Hepsi bir vesile. Senin daha iyisine kavuşman için. Hayatın sana sunduğu gizemli bir fırsat olarak düşün bunu. Çünkü sen en mükemmeli hak ediyorsun. Daha güzel başlangıçlar senin olacak.
Şimdi bir soru sorun dileğinizle ilgili, ona bakalım. Ya da aşk durumunuza bakalım, ilişki durumunuza bakalım. Aklınızdaki kişi fazla çıkmadı. Bakalım şimdi. Bir konuda gönül kırgınlığın olmuş sevgili kovalar. Çok yakında bu kırgınlığın telafi edilecek. Haklıyken haksız duruma düşmüş olabilirsin veya yanlış anlaşılmış olabilirsin. Karşındaki kişi senin gönlünü alacak. Yaralarını sarıp sarmalayacak. Bundan sonrası için biraz daha umut dolu görünüyor. Sevdiğinle şanslı ve güzel günler yakın görünüyor. Evet, şimdi bir soru daha sorun. Evet. Olur mu olmaz mı diye çok merak ettiğim bir konu var. Hangi konu hakkında sorduysam bilemiyorum. Evet, bilmelisin ki o konu her neyse en güzel şekilde olacak. Senin için olumlu sonuçlanacak, öyle görünüyor burada. Bunun için sadece biraz zamana ihtiyacım var diyor. Emek verdin, sabrettin, duygularını verdin ve en önemlisi yüzüp yüzüp kuyruğuna geldin diyor. Sakın pes etme. Seni mutlu edecek sürpriz gelişmeler çok yakında görünüyor sevgili kovalar. Evet, falımız buraya kadardı. Yakında size güzel sürprizlerim olacak. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız hepsini okuyorum güzel yorumlarınızın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.